Çocuklarımız sokakta kalmasın, meşgul olsunlar, bir şekilde eğitimleri devam etsin, sosyal hayatları devam etsin diye projeler yapıyoruz. Bütün ilçelerimizde ve il merkezinde. Bu kapsamda da yüzmeye çağıralım dedik, yüzme kursuna çağıralım dedik. Bugün de yeni bir partinin malzemelerini dağıttık ve onları havuzda yüzdürüyoruz. Biraz önce izlediniz. Benim en çok keyif aldığım husus çocuklarımızın polislerden abi, arkadaş diye bahsetmeleri. Bu yanımdaki güzel insanlar gittiler mahallelerde bu çocukları buldular. Sokakta, parkta, kanalda kalıp heder olmalarını önleyerek getirdiler, bir arada yüzme öğretiyorlar. Ben bütün il müdürlerimize, polis arkadaşlarımıza, emek veren bütün çalışan kardeşlerim, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah bu çocuklar yarın okullarda daha başarılı olacaklar, daha güzel insan olarak yetişecekler. Memleketimize, ailelerine, Urfa'mıza daha iyi hizmetler yapacaklar. Şu anda da bu sıcakta onlar için havuzun başındayız, onları izleyeceğiz. Velilere de teşekkür ediyorum. İlgi gösteriyorlar, destek veriyorlar, çocuklarını bizlere teslim ediyorlar. Onları da tebrik ediyorum. Hep beraber daha iyi bir Urfa'ya diyorum. Temel atma törenlerinde bahsetmişti sağ olsun. 2,5 milyon TL, bugünün parasıyla 2,5 trilyon lira bir kaynak sağladı. Bununla da süratle il merkezimizde bir tane, ilçelerimizde de 5 ilçemizde işte Viranşehir, Suruç, Ceylanpınar, Hilvan, eksik hangisi kaldı arkadaşlar? Akçakale. Bu ilçelerimizde de yarı olimpik birer yüzme havuzunun ihale hazırlıklarına başladık. Merkezdekini inşallah GAP Arena'daki spor kompleksimize yapacağız ki daha sonra geliştirmek de istiyoruz orayı. Bir de olimpik yapmak istiyoruz. Bunlar da seneye çocuklarımız açısından çok önemli bir imkan olacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bakanımıza da
İhalesi hangi aşamada?
ihaleyi yaptık biliyorum. Geçen haftaydı herhalde, değil mi?
Sezon yetişecek mi efendim? Onunla ilgili bir çalışmanız var mı?
Yetiştireceğiz inşallah. GAP Arena'nın aydınlatmasını yapıyoruz.
Ne dedi? Değil mi? Yani bu hani ihalesi yapılacak ilçelerde bu olimpik yüzme havuzlar bir içerisinde bitirecek onun çalışması.